Tenkit kritik demektir. Bazı düşünceler, bazı anlayışlar kritik edilebilir. Bakın tenkit edilebilir. Ama bu insanları tenkit demek değildir. Düşünce yanlışsa yanlış. Mesela küfür bir yanlış düşüncedir. Tenkit edilebilir. İlle de küfrü, yanlış düşünceyi tenkit ederken arkasında bir şahsı düşünüp o şahısı onu tenkit etmek gerekmez. Mesela dalalet, sapıklık tenkit edilecek bir düşüncedir. O duyguda, düşüncede inhiraf demektir. İlle de dalaleti tenkit ederken arkasında bir tanesini düşünerek tenkit etmek gerekmez. Şimdi tenkit gerçekten soruda olduğu gibi bir hastalıktır. Kalbi, ruhu kirleten bir hastalık. Bazı kimselerde hastalıktır bu adeta yani. Hususiyle de biraz aklıyla, fikriyle, kendi istidatlarıyla başarılı olan insanlar, başarıları ölçüsünde ruh kıvamına erememişlerse herkesi tenkit ederler. Onların nazarında sıhhati ruha, sıhhati fikre, sıhhati kalbe sahip bir tek insan yoktur. Onlar en iyi video kullanandır, en iyi kamera kullananlardır. Yani mesela kendileri diyelim ilahiyattan gelmiş ama o işi biliyor. İşletme biraz çalışırsa, motivasyonu çok hızlıysa en iyi işletmecidirler. Biraz alır böyle avamca defterler tutarsa en iyi ekonomist olurlar bunlar. Çok iyi anlarlar onu, o meseleyi. Birkaç tane ilmihal okursa onlardan daha iyi dini bilen yoktur yani. İlahiyatçılara lüzum yok. Kim oluyor ki? Cahil onlar. Aslında bunlar bence bu türlü ruhlar, bu ölçüde tenkit yapan, aleme bu ölçüde bakanlar hiç tereddüt etmeden sesim gürül gürül çıkıyor. Psikiyatriyle iştigal edenler vardır. Esas bunların yeri psikiyatride bir tahlildir. Freudçe bir psikanalize tabi tutulsa beyinlerinin guddelerinin içindeki paranoyaları çıkarmak çok da zor olmasa gerek zannediyorum. Bunlar birer hastadır aslında. Herkesi tenkit eden. Çünkü bunlar Allah göstermesin, Üstad diyor ki bin sene yaşasalar kendilerini memnun edecek bir idareye ulaşamazlar. Katiyen yani. Hayatında bir kere ayranım ekşi demeyen bu insanlar hep başkalarının sütüne ekşi demekle ömürlerini geçirirler. Ve ömürleri hep başkalarını ekşi görmekle geçer. Ömürlerini hep gıybet, suizan etrafında örgülerler. Cennet yüzü görmeleri mümkün değil bunların. Bunca insanı gıybet eden, suizanda bulunanın cennete girmesi ilahi adalet açısından mümkün değildir. Ayrı bir mesele de toplum içinde de öldüren zehir gibidir bunlar. Herkesi tenkit eden bu hasta insanlar.